İkinci el traktörlerle ilgileniyor musunuz? Peki ikinci el traktör piyasası ne durumda, haberiniz var mı? İşte tüm bu sorularınıza cevap bulacağınız harika bir video ile karşınızdayım. Selamun aleyküm arkadaşlar. İkinci el traktör fiyatlarını incelediğim nefis bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda da yine ülkemizde en çok sevilen ve de özellikle orta büyüklükteki bir çiftçinin işine yarayacak uygun fiyatlı traktörleri inceledim ve sizler için harika bir video oldu eminim ki. Bu videoya başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı sizden rica edeceğim. Abone olursanız hem kanalımız büyüyecektir hem de en son en yeni videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız ve tamamen de ücretsizdir. Bu küçük hatırlatmayı sizlere yaptıktan sonra bu videomuzda incelediğim traktörler Nevşehir Ürgüp'te bulunan Şahin Galeri'de satılan traktörleri inceledim. Ve ilk olarak da Massey Ferguson otuz beş traktörü inceleyerek videomuza başlayalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz altmış model ve kırk beş beygirlik bir traktör. Ee, şöyle söyleyeyim sizlere, bu traktör Massey Ferguson yüz otuz beş traktörlerin atası diye nitelendirebileceğimiz bir traktör. altı ileri iki geri vites var. üç silindirli bir motor var. Bu traktörlerde genel özellikleri ve kırk beş beygirlikte bir motor var. Bunu da size tekrardan belirtmek istedim. Traktörün lastiklerine geldiğimizde ise ön lastik için yüzde seksen seviyesinde diyebiliriz. Lastikleri için. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde seksen seviyesinde diyebiliriz. Lastikleri iyi durumda. Bu traktörün, e, altmış model fakat motorunda yürüyerinde sıkıntı yok. Sıkıntı olmadığı da özellikle belirtmek istedim. Hemen fiyatından bahsedeceğim sizlere. Traktörün satış fiyatı iki yüz bin T L. Massey Ferguson otuz beş bin dokuz yüz altmış model ve satış fiyatı iki yüz bin T L arkadaşlar. Şimdi de sizlere ülkemizde en çok kullanılan traktörlerden bir tanesi olan Massey Ferguson iki yüz kırk S traktörden bahsedeceğim. Modelin ise bin dokuz yüz seksen beş model, Uzel üretimi, yerli üretim bir traktör. Bir dönemin efsane traktör fabrikası üretimi. sekiz ileri iki geri vites var bu traktörde ve kırk dokuz beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli Perkins motor var görmüş olduğunuz bu traktörde. Lastiklerini incelediğimizde ise hızlıca ön lastik için yüzde yüz seviyesinde diyebiliriz. Yani tamamen yeni durumda traktörün ön lastik durumu. Arka lastik durumu da hiç ama hiç fena değil. Çünkü arka lastikleri içinde yüzde doksan seviyesinde diyebiliriz. Traktörün arka lastikleri de gayet iyi durumda, sıfıra yakın durumda. A'dan Z'ye orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. Traktörün motorunda, yüreğinde sıkıntı yok. Massey Ferguson iki yüz kırk S bin dokuz yüz seksen beş model. Hemen fiyatından da bahsedeceğim sizlere. Satış fiyatı üç yüz otuz beş bin T L. bin dokuz yüz seksen beş model Massey Ferguson iki yüz kırk S satış fiyatı üç yüz otuz beş bin T L. Şimdi de Erkunt traktör ile fiyatları incelemeye devam edelim. Sıradaki traktör Erkunt Nimet yetmiş E traktör. Bu traktör iki bin on dört model tarla tipi bir traktör, klimalı kabinde bir traktör, yetmiş beygirlik bir motor gücüne sahip. Zaten traktörün üzerinde de bu şekilde yazıyor. üç silindirli bir motor var. Lastik durumlarını incelediğimizde ise ön lastik için yüzde seksen seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik durumu için de yine aynı şekilde yüzde seksen durumunda diyebiliriz. Traktörün arka lastikleri de ve ön lastikleri de gayet iyi durumda. on iki ileri on iki geri vites var. Klimalı dedik bu traktör için. Kompresör var. dört tane hidrolik valf çıkışı var. Nokta hatası olmayan orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. yetmiş beygirlik bir Erkunt Nimet traktör. Hemen uzatmadan satış fiyatından da bahsedeceğim sizlere. Satış fiyatı yedi yüz yirmi beş bin T L. iki bin on dört model Erkunt Nimet yetmiş traktör satış fiyatı yedi yüz yirmi beş bin T L. Sıradaki traktöre geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu videomuzda kesinlikle reklam anlaşması yoktur. Yani bu bir reklam değildir. Sadece amacım böyle bir traktörlerin varlığından sizleri haberdar etmek. Bunu da özellikle sizlere belirtmek istiyorum. Ne bir sponsorluk ne de komisyon anlaşmam kesinlikle yoktur. Bunu da tekrar sizden hatırlatmak istedim. Ve hız kesmeden traktör fiyatlarını incelemeye devam edelim. Sıradaki traktör Massey Ferguson iki yüz altmış altı Gold, e, kabinli bir traktör. Arkadaşlar iki bin üç modeli bahsettiğim bu traktör kapalı kabin var. on iki ileri dört geri vites var ve bu traktörde altmış dört beygirlik bir motor gücüne sahip, yine yerli üretim, uzel üretimi bir traktörden bahsediyorum sizlere. Bu traktörde de üç silindirli bir motor var. Lastik durumlarını incelediğimizde ise ön lastik için yüzde elli seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik ise tamamen yeni durumda, yüzde yüz seviyesinde traktörün arka lastik durumu. Ee, diğer özelliklerine gelince bu traktörde solda, egzozu solda görmüş olduğunuz gibi orijinal kabinli, bunu da size özellikle belirtmek istiyorum, sonradan takılma değil, orijinal kabini üzerinde ve fabrikasyon hatasız bir Massey Ferguson iki yüz altmış altı Gold traktörden bahsettim sizlere. Satış fiyatına gelince iki bin üç model olan bu traktör altı yüz bin T L'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. iki bin üç model Massey Ferguson iki yüz altmış altı Gold satış fiyatı altı yüz bin T L arkadaşlar. Yine bir diğer traktör Massey Ferguson iki yüz seksen beş S traktör ile fiyatları incelemeye devam edelim. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksan üç modeli satışa çıkartılmış durumda. on iki ileri dört geri vites var ve seksen beş beygirlikte bir motor gücüne sahip dört silindirli bir motor var. Lastiklerini hızlı inceleyelim hızlıca. Ön lastik için yüzde elli seviyesinde diyebiliriz ön lastik durumu. Arka lastik ise daha da yeni durumda, yüzde altmış beş seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik durumu içinde görmüş olduğunuz bu traktörün motor durumu yüzde yüz seviyesinde. Bakın buraya dikkat. Motor durumu yüzde yüz seviyesinde. Fabrikasyon orijinal görmüş olduğunuz bu traktörde rotsuz hidrolik direksiyon var. Ciğerli disk fren sistemi var. on iki ileri dört geri senkro şanzıman var. Görmüş olduğunuz bu traktörün diğer özellikleri. Hemen fiyatından da bahsetmek istiyorum. Satış fiyatı altı yüz otuz beş bin T L. bin dokuz yüz doksan üç model Massey Ferguson iki yüz seksen beş S altı yüz otuz beş bin T L'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Sırada incelediğim traktör ise International altı yüz elli dört ya da bilinen adıyla Enter altı yüz elli dört traktör. bin dokuz yüz yetmiş yedi modelinden bahsedeceğim sizlere ve bu videoda incelediğim en ucuz traktör arkadaşlar. Fiyatına inanamayacaksınız. Açık ve net söylüyorum. Görmüş olduğunuz bu traktörde sekiz ileri sekiz geri vites var ve bin dokuz yüz yetmiş yedi model bir altı yüz elli dört traktör. Üzerinde de yazdığı gibi altmış beş beygirlik bir motor gücüne sahip ve Oyak tarafından üretilmiş yerli üretim bir traktör. Görmüş olduğunuz bu traktörde dört silindir bir motor var. Lastiklerini inceleyelim hızlıca. Ön lastik için yüzde yetmiş seviyesinde diyebilirim. Arka lastik için ise bir tık daha yeni durumda, yüzde yetmiş beş seviyesinde diyebilirim traktörün arka lastik durumu içinde. E, hatasız, orijinal, levyeli vites var bu traktörde. Hemen fiyatından da bahsedeceğim. Az önce dedim ya gerçekten çok şaşıracaksınız diye. bin dokuz yüz yetmiş yedi model olan bu traktör yüz seksen beş bin T L'ye satışa çıkartılmış durumda ve bu videoda ve de son zamanlarda gördüğüm, incelediğim en ucuz traktör arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör ise Massey Ferguson iki yüz kırk S bin dokuz yüz doksan üç modeli. Bu sefer incelediğim traktör gene bilindiği gibi kırk dokuz beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli bir traktör. E, lastikleri zaten, e, vitesleri zaten biliniyor. sekiz ileri iki geri vites. Gelelim kendi şahsına münhasır özelliklerine. Lastik durumlarıyla başlayalım. Ön lastik için tamamen yeni durumda, yüzde yüz seviyesinde. Arka lastik durumu da yine aynı şekilde tamamen yeni durumda, yüzde yüz seviyesinde traktörün arka lastik durumları da. Senkro şanzıman var, hidrolik direksiyon var ve full orijinal bir traktör. Zaten az önce bahsettim. Neden ikinci kez Massey Ferguson traktöründen bahsettim diye sorarsanız hemen cevaplayayım. Lastik durumu, modeli, kullanılmış durumu vesaire vesaire birçok varyasyon traktörün fiyatını etkiliyor. Bu nedenle de sizlere olabildiğince çok kullanılan traktörlerin fiyatlarını ve piyasasını neye göre fiyatlandıklarını anlatmak istedim. Bu nedenle bu traktörü de bu videoyu dahil ettim. Hemen fiyatına da girince üç yüz seksen beş bin T L, bin dokuz yüz doksan üç model Massey Ferguson iki yüz kırk S fiyatı üç yüz seksen beş bin T L. Videomuz hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eğer traktörleri kullandıysanız tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınız eminim ki e, traktör almayı düşünenler varsa aramızda onlar için de çok kıymetli olacağını düşünüyorum. E, her türlü düşüncelerinizi yazabilirsiniz, olumlu ya da olumsuz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin düşüncelerinize, yorumlarınıza göre videomuzun kalitesini iyileştirmeye devam ediyoruz. Ee, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı sizden rica edeceğim. Eğer abone olursanız hem kanalımız büyüyecektir hem de daha fazla kişiye hitap edeceğiz. Ve de sizin için ise en son en yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız ve tamamen de ücretsizdir. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Kesinlikle de etmeyeceğim. Bu küçük hatırlatmayı da sizlere yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.